Değerli çalışma arkadaşlarım, Dünya İş Güvenliği Haftası hepimize kutlu olsun. Bu hafta sadece takvimde yer alan bir etkinlik değil, hepimizin sağlığı ve güvenliği için önemli bir farkındalık fırsatıdır. İster ofiste, masa başında, ister üretim hattında sahada olalım. İş sağlığı ve güvenliği hepimiz için vazgeçilmez bir önceliktir. Unutmayalım ki işimizin temposu ve planlamalar ne kadar yoğun olursa olsun hem kendi sağlığımızı hem de çalışma arkadaşlarımızın güvenliğini gözeterek evlerimize sağ salim dönmek her zaman en öncelikli hedefimiz olmalıdır. Güvenli bir iş ortamı yalnızca kurallarla değil, birbirimize gösterdiğimiz saygı, özen ve sorumluluk bilinciyle oluşturulabilir. Tehlikeyi fark etmek, bildirmek, önlem almak hepimizin ortak sorumluluğudur. Bugün burada tek bir takım olduğumuzu bir kez daha hatırlıyoruz. Çünkü güvenlik bir kişinin değil, bir ekibin işidir. İş güvenliği kurallarına uymak için gösterdiğiniz hassasiyet ve tüm uygulamalara titizlikle katılımınız için hepinize gönülden teşekkür ediyorum. Güvenli, sağlıklı ve verimli günler diliyorum.